Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُم مِّمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَهُمْ وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Yasin suresinden 71, 72 ve mütakip ayetler. <clears throat> أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا. Önceki derste okuduğumuz bu ayetlerde Cenab-ı Hak onlar için ellerimizin yarattığı, yani ellerimizle yarattığımız enamı görmüyorlar mı? Hayvanları görmüyorlar mı? İşte küçükbaş hayvanları, keçidir, koyundur, diğer taraftan büyükbaşlar, inekler vesaire. En'am daha ziyade bu türden bize yakın yediğimiz, tükettiğimiz hayvanlar. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ. Onlar ona maliktirler, sahiptirler, ellerinin altında. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ, biz onları tezlil ettik. Onların boyunduruğu altına verdik. فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ, dolayısıyla ona binebilirler, binmek isterlerse binek olarak kullanırlar. Zaman gelir, eğer ihtiyaçları olursa bu kez de <clears throat> iyi verirler. وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ, ondan yerler de. Dolayısıyla hayatlarıyla bu kadar iç içedir. Binerler, inerler, Yerler, etinden istifade ederler. Ayette Cenab-ı Hak وَمِنْ أَصْوَافِهَا وَأَوْبَارِهَا وَأَشْعَارِهَا أَثَاثًا وَمَتَاعًا اِلَى حِينٍ. Sadece etinden değil, sütünden, yününden, tüyünden vesaire istifade ediyoruz. Bu kadar iç içe olduğumuz bir hayvanlar bunlar. Niye bu yönlerinden Cenab-ı Hak bahsediyor? Onların varlığını sorgulayamayız. Çünkü her şeyleriyle temas halindeyiz. Yiyoruz bile, ağzımıza götürüp tadına varıncaya kadar hissediyoruz. Dolayısıyla bunlar gerçekten var ve hayatımızın çok önemli bir parçası. Bunlara baştan malikiz, ahırımızda duruyor ama sadece ahırda duran gördüğümüz bir şey değil. Zaman zaman ayağımızı yerden kesiyor, üstüne biniyoruz. Zaman geliyor, yiyoruz, etinden istifade ediyoruz. Bunları görmediler mi? Demek bunları sizin için biz var ettik, biz yarattık, ellerimizle yarattık onları. Eğer siz yarattığınızı iddia etmiyorsanız, sizin hayatınızda bu kadar yer tuttuğuna vakıf olduğunuz bu canlıları görmüyor musunuz? Bunlar niçin var? Bunların varlığını nasıl yorumluyorsunuz? Kim bunları sizin için ve hayatınıza birebir uyumlu, ihtiyaçlarınızla doğrudan ilişkili, yani onları doğrudan karşılayan bir biçimde kim yarattı? Bunları görmediniz mi? وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ. Biz tezlil ettik. Önceki derste de söyledik ki bu hayvanlar şayet tezlil edilmiş olmasalardı programlarına insana boyun bükme, insanın önünde eğilme, eğilme demeyelim de yani insanın yoluna gitme, insana ünsiyet sağlama yazılmamış olsaydı bunlar pekala insanlara alt edebilirlerdi. Bir atı düşünün, bir büyük inek düşünün. Bunlar insanlar bunları kendilerine bu şekilde bağlayamazlardı. Tezlil, koca tek bir küçücük çocuk koca devenin yularından tutup götürüyor. Bu Allah'ın gerçekleştirdiği, o hayvanlara verdiği, yaratılışlarına sakladığı tezlil dolayısıyladır. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ, tutup biniyorsunuz. وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ, ve yine onlardan zaman geliyor, yiyorsunuz. وَلَهُمْ ف۪يهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ. Ayrıyeten yanı sıra çok menfaatleri var, onlardan faydalanıyorlar. وَمَشَارِبُ, ve yine çok içimleri de var onlardan. Pek çok şeylerini içiyorlar, istifade ediyorlar. <clears throat> Araplar Sadece sütüne değil, affedersiniz şeyine kadar içiyorlarmış hayvanları. Yani tedavi maksadıyla içtikleri de oluyormuş. Pek çok yönüyle hayvanlardan istifade ediyorlar. Hatta susuz kalınca kesip karnındaki suyu dahi içtikleri oluyormuş. وَلَهُمْ ف۪يهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ. Çok faydalandıkları hususlar var ve çok içmeler var onlar için. وَمَشَارِبُ اَفَلَا يَشْكُرُونَ. Bunlardan ötürü şükretmezler mi? Önceki derste bu ayetleri okuyunca dedik ki Cenab-ı Hak yaratınca çok yönlü yaratıyor. Öyle bir şey yaratıyor ki hem biniliyor, hem yiyiliyor, hem içiliyor. Her yönüyle bir ihtiyacı karşılıyor ve aynı anda kendisi de bir canlı. Ve aynı anda kendisi de bir şeyleri hisseden, etrafını gören, yoklayan, hatta deve için düşünürseniz yol bulan bir canlı. Ve buradan yola çıkarak önceki derste demiştik ki acaba cennetteki evler, binekler vesaire de böyle canlılardan mı oluşacak? Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarına dünyada baktığımızda canlılık üzere, yerin kendisi dahi, ağaçları dahi bir canlılık üzere gelişiyor, canlılığa sahip. Demek ki oradaki yerler, yurtlar, barklar, evler vesaire hayatın her alanı canlı olabilir diye düşünüyorum. Ağaçlar zaten öyle. Evler, barklar da bir şekilde bir canlının tezahürü olarak gerçekleşebilir. İşte bir örneğini dünyada gördüğümüz bu ihtiyaçlarımızı gören hayvanlarda çok yönlülük esas. Tek bir şey üzerine kurulmamış. Sadece binek olsun diye değil, zaman geliyor etinden sütünden de istifade edilebiliyor. Bunları görmediler mi? Bu okuduğumuz üç ayet hayvanlarla ilgili, onlarla olan istifademizle ilgili ve onların Cenab-ı Hakk'ın bizim imkanımıza, bizim hizmetimize sunduğu <clears throat> nimet olmaları bakımından hayatımızdaki önemleriyle ilgili. Bunları gördüler de nasıl yorumladılar? İnsan bunu nasıl tahlil etti, nereye koydu, nasıl yorumladı hayatında, ne düşünüyor bununla ilgili? Ayetin girişinde اَوَلَمْ يَرَوْا ifadesiyle bakmadılar mı? Bu konudaki görüşleri nedir, re'yleri nedir, düşünceleri nedir? Biz bunları kendimize dair, yaratıcı kudretimize dair büyük alametler olarak vaz ettik, koyduk. Ancak insan bunu nasıl değerlendirdi, görmedi mi diye ayette Cenab-ı Hak dikkatimizi çekiyor. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ 74. ayeti okuyorum. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً. Allah'tan ayrı ilahlar edindiler. Vav'la bağladığına göre bunlara rağmen, bunları gördükleri halde Bu ayetleri görüp bildikleri halde gidip Allah'ın dışında ilahlar edindiler. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً. Halbuki bu hayvanlara bakıp sadece diyebilirlerdi ki kim bize bunları yaratmış, kim bize bu nimetleri bunlar üzerinden ihsan etmişse ona teşekkür ediyor, onun önünde eğiliyoruz. Bu bunu gerektirirdi. İşte kulluk da zaten böyle başlardı ve hatta kulluğun kendisi buydu. İnsan bunu böyle değerlendirmeliydi. Ama gelin görün ki insan böyle değerlendireceğine <clears throat> kalkmış şöyle değerlendirmiş. Demiş ki en önemli besin kaynağımız ne? Küçüğümüzden büyüğümüze herkesin istifade ettiği en temel gıdalardan bir tanesi süt. Bunu kim bize sağlıyor? İnekler sağlıyor. Demek ki inekler bizim tanrılarımız demiş ve ineklere tapmışlar. Geçenlerde bir Hindu çocuğun İslam'a dönüşünden sonraki yazdıklarından, söylediklerinden böyle bir cümle vardı. Biz ineklere tapardık çünkü inekler, onlar bizim analarımız, bize süt sağlıyorlar, bize hayat bir bakıma bahşediyorlar diye herhalde tanrılarımızdır diye ineklere taptık. <clears throat> İnsan akleden bir varlık olarak bunu böyle düşünmüş. Halbuki ayetlerde Cenab-ı Hak ineklerin yanı sıra diğer hayvanlardan da bir şekilde istifade ediyoruz. Sütü veren sadece inek değil ki, küçükbaş hayvanlar da süt veriyorlar. İnsan her kendisine fayda sağlayan şeye kulluk borçlu olduğunu hissedecek olsa her şeyin önünde her şeyi ilah addetmesi lazım. Halbuki akleden insanın şu sonuca, bir sonraki aşamaya geçip kim bunları benim emrime verdiyse, kim bunları bana müsahhar kıldıysa ben ona teşekkür ediyorum. Yani aynı nimet üzerinden ilaha, onu var eden, yaratan ve sunan ilaha duyması gereken kulluk şuuru, duyması gereken o şükranı bu şekilde tevil etmeliydi, bu şekilde yorumlamalıydı. Ne var ki tam tersini yaptı. O varlıkların bizatihi kendisine saplanmayı, bizatihi onlara kulluk etmeyi nasıl değerlendirdiyse, nasıl yorumladıysa böyle bir yanlış yola saptı. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً. İnekleri yaratan, inekleri emrimize veren, onlara da böyle hayat verip biz gibi yaşatıp öldüren Allah'a ibadet edeceğine onları ilah edindi. Yahut benzerlerini ilah edindi, yahut putları ilah edindi. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً. Bu vav'ı böyle değerlendirebiliriz. Bu gerçeklere rağmen, bu hakikatlere rağmen gidip ilahlar edindi Allah'tan ayrı. Ne maksatla, ne gayeyle? لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ. Belki destek görürler, belki onlardan yardım alırlar diye, belki onlardan bazı ihtiyaçlarını sağlarlar diye.
Bu ihtiyaç sağlama, ihtiyaç görme gerçekten bir ilahtan beklenecek insanların manevi ihtiyaçlarını gidermesi, eksik kaldıkları, zayıf kaldıkları, zaten yaratılışları itibariyle zayıf kaldıklarında istimdat etmek için mi? Yoksa insanlar arasındaki mele dediğimiz ileri gelen tabakanın insanları sömürmek, onları gütmek amacıyla siyasi bir maksat ile oluşturmak istedikleri bir destek mi? İnsanları bunlar üzerinden, bunlardan yardım alarak, bunlardan destek alarak sömürmek için yaptıkları bir şey mi? Onu mu kastediyor? Öteki mi çok açık değil. لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ, yardım görsünler diye yaptılar. Ama biliyoruz ki toplumlarda putları oluşturan, sahte tanrıları ortaya koyan ve bunları savunan, sürdüren bir mele tabakası vardır. İleri gelen tabaka. Bunlar halkı bunlar üzerinden bağlayıp bunlara dini bir inanç tesis ederek, bunlara dini bir inanç vehmederek halkı sömürmek, halkı kullaştırmak ve köleleştirmek için oluşturdular baştan ve sonra da bunu gelen bütün peygamberlere ve gelen bütün hakkın mesajını seslendiren kimselere karşı canları pahasına savundular. Dolayısıyla putların gördüğü bir destek varsa, bir yardım varsa, birilerine putlar bir yardım sağladıysa, bir destek sağladıysa o günkü otoritelere, o günkü zalim sistemlere halkı gütmek maksadıyla bir destek sağladı. Yoksa bunlardan gerçekten medet uman, gerçekten bunlardan bir yarar uman insanlar topluluğunu hayal etmek, düşünmek oldukça zor olsa gerek. Çünkü Kuran insanın bu tür çarpık noktalara <clears throat> hakka rağmen, gerçeğe rağmen, gerçeği fark etmelerine rağmen saptığını, bunlardan belli yararlar umarak وَاتَّخَذْتُم مِّنْ